Selamlar. Bugün iki Ekim, aslında üç Ekim ama iki Ekim'in çalışmasını gösterdiğim için iki Ekim diyeceğim. Bugün iki Ekim Pazar ve bugün kaç saat çalıştık? on iki saat elli iki dakika otuz üç saniye çalıştım. Bugün full geometri ile gittim ki bu hafta da büyük ihtimalle demeyeyim, kesin olarak geometri ile gideceğim. Çünkü geometriyi bitirmem gerekiyor bu hafta. Geometri bittikten sonra T Y T adına, e, tüm konuların üzerinden bir kez geçmiş oluyorum. Daha sonrasında T Y T için bir kamp yapmayı düşünüyorum. Bir, bir buçuk iki haftalık. O şekilde eksik kalan konularımı, e, unuttuğum konuları hatırlamış olurum diye düşünüyorum. Artık T Y T'den kurtulup A Y T'ye biraz, bir an önce çalışmaya başlamam lazım. O şekilde. Peki bugün geometriden ne yaptım? Hemen bakalım. Üçgende eşlik, üçgende eşlik videoları sekiz tane video vardı. Onları bitirdim. Ee, bir de açı ortay, kenar ortay bunları falan bitirdim. Dünden kalan bir konuydu zaten. Nereleri yaptığımı da göstereyim. Bu pembe, mor, pembe değil de mor, renk mor. Bunları falan bitirdim. Atladım bayağı bir şey ama. Hah, buralar. Buradan bir yüz otuz yüz kırk soru civarı bir şey çözdüm. Ve, e, birazdan yeni günün çalışmasına başlayacağım. Ve yarın da bir iki konu bitireceğim. Üçgende alan ve devamında gelen, ne geliyor devamında? Açı kenar bağıntıları geliyormuş. Onları bitireceğiz. Burada notlarım var. Ee, üçgende eşlik ve benzerlik sekiz video olmasına rağmen bu kadar not çıkardım. Tüm soruları yazmadım. Bilgisayar burada olduğu için biraz bilgisayar üzerinde çözdüm. Normalde bilgisayar olmadığında telefondan direkt yazıyordum. O şekilde çözüyordum soruları. Ama bilgisayar üzerinde çözdüğüm için bu kadar not çıktı. O şekilde. Bu arada, e, artık her gün yaptığım çalışmaları, e, artık o gün hiç çalışmış, hiç çalışmamış, konuşamıyorum. Hiç çalışmamış olsam bile söylemeyi, atmayı planlıyorum. Çünkü, e, bir gün az çalıştım diye o günü atmamazlık yapıyorum. Çok çalıştığım bir günü, çok çalıştığım günü, yani böyle, e, biraz kendimi kandırmış gibi hissediyorum. O yüzden ve kendimi tatmin etmeye çalışıyormuş gibi hissediyorum. Bu yüzden her günümü artık atacağım. Her gün neler yaptığımı. Ee, bu şekilde.
Umarım ya biraz daha içim şeye sıkılıyor. Şu an o sınava sekiz ay kalmış. Şöyle takvimden de göstereyim. Ekim ayındayız. Ee, ve şu gördüğünüz aylarda arkadaşlar ee, ben on birinci sınıfın ikinci dönemi açığa geçtim ve zamanı verimli kullanamadım. Gerçekten verimli kullanamadım. Bunun biraz acısını yaşıyorum ama artık acısını yaşamanın da bir anlamı yok. Bu sürede T Y T'yi adam akıllı bitiremedim. Ee, gidip birçok şeye para vermeme rağmen, işte koçluk vesaire almama rağmen yani, yani ya bayağı param boşa gitti. Bayağı affedersiniz mallık yaptığım için, çalışmadığım, tembellik yaptığım için bu aylar komple boşa gitti, boşa gitti. Yani şu anda ben belki de A Y T'nin sonlarına yaklaşıyordum. Ama zamanı verimli kullanamadık. Şu anda biraz yeni yeni e, sınavın ciddiyetinin farkına vardığımı hissediyorum ve e, o yüzden sonuna kadar gideceğim. Sonuna kadar çalışmaya devam edeceğim. Ekim'deyiz henüz. Ekim ayında artık T Y T'den komple kurtulacağım ve e, Haziran'a kadar full denemelerle ilerleyeceğim. E, tabii arada eksik konu çalışmaları yapılır ama artık Ekim'de ayrılmam gerekiyor ve A Y T'ye başlamam gerekiyor. Zaten son üç ay, yani şu Haziran'dan önce Mart ayına kadar konuları bitirmem gerekiyor diye düşünüyorum. Mart ayından sonra da full deneme olarak ilerleyeceğim ki e, hedeflediğim yere gidebileyim. Ama şu anda hedeflediğim yer için hala az çalışıyor gibi geliyorum. Her günüm böyle olması lazım. Bakalım neler olacak. Her günümü de paylaşacağım. Biraz uzun bir video oldu. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.